Minik Kampüs kanalından hepinize merhaba. Bugün soru çözüyoruz.
Merhaba Zeynep. Bugün bir tane testimiz var. Kesirleri seninle işlemiştik. Kesirlerle ilgili toplam 10 sorumuz var. Ben bu sorulardan 7 tanesini doğru yapmanı istiyorum. Belki hepsini yapabilirsin.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben şimdi soruyu okuyorum. Bir bütün 3 eş yarım eder. Şimdi bu doğru mu yanlış mı ona bir bakacağız.
Ha, doğru yanlış sorusu. Bir bütün 3 eş yarım eder.
Evet. Evet.
Arkadaşlar da seninle birlikte çözsünler.
Evet. Çözsünler. Ben biraz onlara süre veriyorum.
Veriyorsun değil mi süre?
Hı.
Bir bütün 3 eş yarım eder. Evet Zeynep, cevabını alalım.
Bence doğru değil.
Doğru değil mi Zeynep?
Evet.
Evet. O zaman yanlış işaretleyelim.
Evet.
Sen işaretleyebilirsin. Bir bütün çünkü kaç eş yarım eder?
2.
2 diyorsun. Bakalım en son kaç tane doğru yaptığına bakarız.
Tamam.
İlerleyelim Zeynepciğim.
Tamam. İlerliyorum.
Aa, resimli bir soru geldi.
Evet, şimdi okuyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Aşağıdaki elmalara kaç yarım elma daha eklersek 6 bütün elma olur.
Aşağıdaki elmalara kaç yarım elma daha eklersek 6 bütün elma olur?
Kaç tane? Size yine süre veriyorum arkadaşlar.
Tamam, aynı süreyi sen de kullan Zeynep.
Arkadaşlar ben 6 diyorum.
Zeynep 6 diyor. O zaman 6'yı işaretle Zeynep.
İşaretliyorum.
Evet.
Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar.
Üçüncü soruyu merak ediyorum Zeynep.
Şimdi arkadaşlar soruyu okuyorum.
Bu boşluk doldurma sorusu değil mi?
Evet.
Noktalı yere alttaki boşluğa yazacağız.
Evet.
Evet Zeynep.
Noktalı yere gelecek kelimeyi aşağıdaki boşluğa yazınız. Şimdi soruyu okuyorum.
Okuyalım Zeynep.
2 yarım 1 eder.
2 yarım 1.
Bütün eder.
Evet, o zaman yazalım bakalım Zeynep. Yaz hadi. Evet Zeynepciğim, 2 yarım
Bütün eder.
bir bütün eder. Bence bu doğru yaptım bunu.
Bence de.
Devam ediyoruz.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Aa, bunu nasıl yapacağız? Bu nasıl bir soruymuş böyle?
Okuyalım da öyle anlayalım.
Hadi bakalım.
Aşağıda verilen parçalara doğru şekilde eşleştiriniz.
Aşağıda verilen parçaları doğru şekilde eşleştireceğiz.
Evet, şimdi okuyorum.
Hadi bakalım.
Bir bütün.
Kaç yarım eder acaba bir bütün?
Acaba? Bence 2 eder.
Hadi bakalım.
O zaman 2'yi eşleştirelim. 3 bütün.
3 bütün.
Yine süre veriyorum. Ben 6 diyorum.
6. 3 bütün 6 yarım eder dedi Zeynep.
Evet.
Devam.
5 bütün. Şimdi bunu da yapalım.
5 bütün.
Ben 10 diyorum.
Evet, 5 bütün de 10 yarım eder dedi Zeynep.
Evet.
Arkadaşlar da öyle demiştir inşallah.
İnşallah.
Yanlışımız varsa söylesinler yanlışın olursa.
Evet.
Yine devam ettik. Oo, güzel bir soru. Resimli sorulara bayılırım.
Bence de.
Hadi bakalım.
Şimdi okuyoruz arkadaşlar sorumuzu. Hangi şekillerin yarısı doğru olarak boyanmıştır?
Hangi şekillerin yarısı doğru olarak boyanmıştır? Acaba bunun mu?
Evet.
Bunun mu yarısı doğru boyanmış?
Onu yoksa onun bence
Yoksa bu mu Zeynep? Yoksa bunun mu yarısı doğru boyanmış?
o zaman bakarak yapalım.
Hadi bakalım, sen karar ver. Süre yeterli bence.
Bence de. Bence bu doğru.
Doğru diyorsun.
Bir de bu doğru diyorum.
Evet, iki tanesini seçtin.
Evet.
Bence de öyle Zeynep.
Bence de. Şimdi devam ediyoruz.
Ama bu da boyanmış Zeynep.
Evet ama o yarısına boyanmamış.
Ha, yarısı değil, yarım dediğimiz eş olacak değil mi?
Evet.
Eş yarım. Tamam, teşekkür ederim. Devam edelim. Soruların 5 tanesi bitti Zeynep. 5 tane soru kaldı.
Şimdi arkadaşlar sorumuzu okuyoruz. Bir bütünün iki yarısı birbirine eşittir. Bu doğru yanlış sorusu arkadaşlar.
Sence doğru mu bu cümle? Bir bütünün iki yarısı birbirine eşittir.
Bence doğrudur.
Bence de doğrudur. Az önce hatta ben bir önceki soruyu çözerken söylemiştik.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, siz de böyle düşünüyorsanız birazdan bakacağız.
Doğru mu dedik buna? Evet, doğruyu işaretleyelim o zaman Zeynep.
Evet. Olmuyor.
Zeynep Mahsus şöyle tut. Evet.
Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi okuyoruz. Ayşe 2 ekmek aldı. Arkadaşlarının her birine yarım ekmek verdi. Ayşe'nin kaç arkadaşı vardır? Arkadaşlar burada şöyle diyor.
Bir de ben okuyayım mı Zeynep?
Tamam, oku.
Ayşe 2 ekmek almış. Ayşe Zeynep'in kardeşi bu arada.
Evet.
Arkadaşlarının her birine yarım ekmek vermiş. Ayşe'nin toplam kaç arkadaşı var?
Hadi size süre veriyorum yeniden.
Kendine de lazım mı süre?
Evet, lazım. Arkadaşlar ben diyorum ki 4'tür cevap.
4'tür.
Evet.
Evet.
Ben şimdi yapıyorum.
Değil mi Zeynep?
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şöyle bu ekmeği yarım yarım paylaşırlarsa 1, 2, 3, 4 olabilir.
4 olur. 2, 3, 4.
Evet.
Bence de.
Ben de öyle diyorum Zeynep. Katılıyorum sana. Devam edelim.
Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar soruyu okuyorum. Aşağıdakilerden hangileri bir bütün meyvedir?
Hangileri bir bütün meyvedir? Evet.
Arkadaşlar yine size süre veriyorum.
Hangileri bir bütün meyvedir?
Arkadaşlar ben diyorum ki domatesle portakaldır.
Domatesle portakalı Zeynep bir bütün meyve olarak aldı. Evet, katılıyorum Zeynep.
1, 2.
Evet, burada ben bir şey daha söyleyebilir miyim Zeynep?
Tamam, söyleyebilirsin.
Burada sakın sakın domatesi meyve değil diye düşünmeyin. Domates de bir meyvedir.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Nedenini sonra söyleriz. Hatta onunla ilgili de bir video çekmiştik seninle.
Evet, çektik.
Devam ediyoruz Zeynep.
Devam ediyoruz şimdi arkadaşlar.
Onlar bir bütün yani.
Bütün. Şimdi soruyu okuyorum arkadaşlar. Bir bütünün iki eş parçaya böldüğümüzde eş parçalardan her birine yarım denir. Burada arkadaşlar doğru yanlış sorusu.
Evet, doğru yanlış sorusu ama cümle çok uzun. Bir kere daha okuyalım istersen Zeynep.
Bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde eş parçalardan her birine yarım eder.
Yarım denir. Evet. Ne diyorsun?
Ben doğru diyorum.
Doğru diyorsun. İşaretleyelim. Bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde eş parçalardan her birine yarım denire Zeynep doğru dedi.
Bence de.
Acaba siz ne dediniz?
Acaba?
Bakacağız. Siz de bizle birlikte sayın.
Evet.
Son soruya geldik Zeynep. Hazır mısın?
Tamam, hazırım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, bak seninle ilgili bir soru çıktı.
Zeynep yazıyor.
Zeynep, evet Zeynep Sare.
Arkadaşlar okuyorum şimdi. Zeynep bir elmayı iki eş parçaya böldü. Böldüğü parçalardan bir tanesini yedi. Zeynep elmanın ne kadarını yedi?
Ne kadarını yedin Zeynep?
Bilmiyorum, bakacağız. Ben gerçekten yemedim. Burada soru.
Zeynep bir elmayı iki eş parçaya bölmüş. Böldüğü parçalardan bir tanesini de yemiş. Acaba ne kadarını yemiş? Şıklara bakalım.
Bütününü, yarımını, tamamını. Arkadaşlar süre veriyorum kendime ve size. Ben yarım diyorum arkadaşlar.
Yarım.
Evet.
Bütünle tamamı aynı gibi sanki, değil mi?
Evet, aynı, ikisi de aynı söylenir.
Evet, hadi bakalım Zeynep. Evet, son soruyu da çözdü.
Evet.
Zeynep son soruyu da çözdü. Acaba kaç tane doğrun var?
Evet.
Ben çok merak ediyorum.
Ben de.
Bitiriyorum sınavı.
Bitir.
Evet, Zeynep 10 sorunun hepsini doğru çözdüğü için tam 100 puan almış.
Ama kaç saniyede?
10 dakikada çözmüşsün. Biraz yavaş çözdük.
Evet.
Sınavımız böyle, yanlış çözmediğin için soruları gözden geçirmiyorum. Yanlış çözseydin tekrar sorulara teker teker yanlışı nerede diye bakacaktık.
Evet ama hepsi doğruymuş.
Evet, Zeynep'le böyle sorular hazırlıyoruz. Bu ilk deneme sınavımızdı, testimizde, artık ismine ne derseniz deyin.
Evet.
Talep ederseniz bu testleri veririz değil mi arkadaşlara?
Evet, veririz.
Bizi nereden bulsunlar? Facebook'tan Zeynep Sare, Minik Kampüs Zeynep Sare yazarsanız herhalde karşınıza çıkarız.
Evet. Çıkarız.
Oradan talep ederseniz testleri atabilirsek atarız.
Evet.
Evet, bitirelim mi Zeynep bu dersimizi?
Bitirelim. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Sık sık abone olun. Güle güle.